Bahar be.
Hı.
Bu çok mu küçük oldu?
Bunun bir büyüğü çelenk zaten Serap abla. Söyledim sana. Bari şu kolonyayı almasaydık ya. Kız istemeye mi gidiyoruz? Geçmiş olsun ama belli değil.
Kolonya güzel güzel bak bana da iyi geliyor. Hem şimdi orada fenalaşırım falan.
Ay Allah korusun. Ya Serap abla, ben hiç gelmeyeyim. Siz kendi aranızda halledin ha?
Olmaz. Kızım bunlar senin tanışın. Neydi bu Ahmet abi senin amcanın bacanağının yengesinin kuzeni değil mi?
Yok o kadar yakın değil. Ahmet abi benim amcamın bacanağının yengesinin kuzeninin eniştesi.
He, siz bayağı uzaksınız.
Hı?
Ben onu tabii bilmediğim için. E tabii şimdi Bahar. Saçmalama kızım ya. Allah aşkına beni delirtme. Ne fark eder? Ha amcanın bacanağının yengesinin kuzeni, ha amcanın bacanağının yengesinin kuzeninin eniştesi. Giriyoruz.
Abla.
Bahar? Hayırdır?
Biz geçmiş olsuna gelmiştik Nevin abla.
Ay yok. Hiçbir şeyiniz lazım değil sizin. Şimdi Ahmet seni falan görürse dikişleri patlar maazallah. Zaten zor dikti adamın kafasını.
Niye ki? Yani şeyden tabii kafası böyle. Normal normal tabii.
Ne demeye çalışıyorsun sen? Sen benim kocama koca kafalı mı demeye çalışıyorsun?
Aa, yok Nevin ablacığım, olur mu öyle şey? Serap abla üzüntüden mahcubiyetten ne dediğini bilmiyor. Değil mi abla? Bizim ver Ahmet abiye de bir geçmiş olsun desin. Kaç yıllık hatırınız var sonuçta.
İyi, kısa sürsün.
Tamam. Hadi.
Nevinciğim burada mı çıkarayım?
Burada çıkar.
Serap abla kendine gel.
Tutamıyorum kendimi Allah aşkına. Adamın kafası.
Şişt. Ahmet abi, e, Serap abla buraya kardeş adına özür dilemeye geldi.
Vallahi öyle Ahmet <laughs> abi. Sen Serkan'ın kusuruna bakma. Yapmış bir eşeklik. Sen onu affet. <laughs>
Çekinmeyin, çekinmeyin, gülün ya. Gülün. Ha? Eğlence çıktı size de, gül gül.
Vallahi estağfurullah bak sen beni yanlış anladın. Kusura bakma ben normalde böyle şey yapmam da <laughs> seni böyle <laughs> görünce böyle <laughs> tövbe estağfurullah.
Abla kendine gel.
Ya siz ne yüzsüz ne terbiyesiz insanlarsınız ya. Buraya yüzümüze gülmeye mi geldin sen? He? Kardeşinin terbiyesinin kime benzediği belli oluyor şimdi.
Yok vallahi bak Serkan öyle bir çocuk değildir ha.
Tabii değildir.
Ben sadece şimdi abi iş Bahar, kolonya ver. Vallahi ben çok kötü oluyorum ha.
Ay dur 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 dur.
Vallahi.
Abla abla Allah abla kendine gel, gözünü seveyim, rezil ettin bizi.
Tamam tamam bak daha iyiyim. Vallahi daha iyiyim şimdi. Ahmet abi. Serkan hiç böyle bir çocuk değildir. Seni de babası gibi sever, sen bunu biliyorsun. Cahilliğine ver, gençliğine ver. Affet, biz bu işi uzatmayalım be abi, olmaz mı?
Neden bahsediyorsun sen ya? Neden bahsediyorsun? Kardeşim beni komaya sokuyordu biliyor musun? O kız olmasaydı ne olacaktı halim?
Allah razı olsun o kızdan da polisi ambulansı aramış. Kurtulmuş Ahmet'im.
Bir dakika, bir dakika. Hangi kız?
Ne bileyim, dükkana gittiğimde bir kız vardı orada. Ha, bu ona artistlik olsun diye yaptı. Ama var ya, helal süt emmiş kızmış doğrusu. Yani hem polisi çağırdı hem karakolda ifade verdi.
Allah. Ne diyor bunlar? Ahmet abi. Ne diyorsun sen ya? Benim kardeşim. Karakola mı düştü?
Nezarete düştü. Ama nasıl çıktı bilmiyorum.
Abla. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ben vallahi çok kötü oluyorum artık.
Tamam abla.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.